Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Haluk Seyit. on birinci sınıflar için ikinci dönem ikinci yazılı provası hazırladım şimdi sizlere. İkinci videomuz bu. Daha önce bir başka senaryo için sorularımı hazırlamış ve videomu çekmiştim arkadaşlar. Ona da bakabilirsiniz eğer henüz bakmadıysanız. Bu da ikinci videomuz, yine ikinci dönem ikinci yazılısı için. İlk sorumuzla hemen başlayalım. Hiç vakit kaybetmeyelim. Arkadaşlar ilk sorumuzda bu parçada öne çıkan anlatım biçimini parçadan örnek vererek yazınız demişiz. Hemen bakalım. Şimdi burada e, öncelikle parçamızı tabii ki okuyalım ve anlatım biçimimizi belirlemeye çalışalım. Biliyorsunuz dört tane anlatım biçimimiz var. E, öyküleme anlatım biçimi, tartışma, tartışmacı anlatım veya başka bir ifadeyle. E, bunun dışında betimleme ve açıklama anlatım biçimleri. Parçamız şöyle. Diğer savaşlar gibi bu savaş da devam ediyordu. Bu defa taarruza geçme sırası İranlılarda, savunma sırası ise Türklerdeydi. Osman Paşa her zamanki gibi kumandanlıktaki ustalığı ile düşmanın çoğunu etkisiz hale getiriyor, askerlerimiz de gösterdikleri kahramanca gayretlerle şan ve şöhret kazanıyorlardı. Cezmi ise bugünkü generallerin emir subaylığına benzer bir şekilde habercilik hizmeti yapıyor, komutanlık emirlerini daha aşağıdaki subaylara ulaştırıyordu. Dikkat edersek arkadaşlar devam ediyordu. Bunun dışında etkisiz hale getiriyor. Şöhret kazanıyorlardı. Habercilik hizmeti yapıyor. Subaylara ulaştırıyordu. Bunlar nedir arkadaşlar? Eylem cümleleri. Eylem cümleleri beraberinde daha çok bizim için neyi sunar arkadaşlar? Neyi, hangi anlatım biçimini? Öyküleme anlatım biçimini tabii ki. Arkadaşlar bahsettiğim bu hale git, etkisiz hale getiriyor, devam ediyordu. Şöhret kazanıyorlardı. Habercilik hizmeti yapıyor, subaylara ulaştırıyordu ifadeleri. E, tabii ki onunla beraber öncesi, yani cümlenin tamamı e, öyküleme tekniği vardır diyebilmemiz için yeterlidir ve istediği örnek olarak kabul edilebilir arkadaşlar. Bunu söyleyebilirsiniz. Bunu örnek olarak yazabilirsiniz. İkinci soruda ise arkadaşlar bu parçanın dil ve anlatım özelliklerinden ikisini yazınız demişiz. E, parçamız bir tiyatro metni arkadaşlar. Okuyalım. Otel katibi nesi var? Köylü müşteri felç dediler, makineden düştü. Otel katibi ne, ne makinesi? Köylü müşteri traktör, ondan düştü, bu hale geldi. Otel katibi traktörde kız ne arar? Köylü müşteri oldu işte. Otel katibi boş oda yok. Köylü müşteri ne yaparız biz? Yarın doktora gideceğiz. Kız ameliyat olacak. Seni memnun ederdik. Otel katibi bir oda var ama içinde hiç ses çıkarmadan oturmanız lazım. İçinde oturan aksi titiz bir adam. Köylü müşteri bizim hiç sesimiz çıkmaz. Kızım arada bir bunalır, ağlar, onu da duyan olmaz. Evet, dil ve anlatım özellikleri açısından baktığımızda birincisi karşımızda söyleşmeye bağlı bir anlatım var. Yani söyleşmeye bağlı anlatım, anlatım türü olarak düşündüğümüzde, baktığımızda konuya. İkincisi bunu, bunu neden söylüyoruz? Tabii ki diyaloglar var, söyleşme var, diyalog var, karşılıklı var. Bununla beraber açık bir anlatım var. Sade bir anlatım var. Doğal bir anlatım var. Günlük dil kullanılmış arkadaşlar diyebiliriz. Bu şekilde ifade edebiliriz. Buradaki dil ve anlatım özellikleri açısından kısa soluklu cümleler kullanılmış. Kısa cümleler var. Evet, bunları söylemek mümkün arkadaşlar. Ve köylü müşterinin tabii bir yandan da e, değil mi, kendi e, ağzıyla e, söylemi olduğunu söyleyebiliriz. Yani kendi tarzında o köylü kimliğini yansıtacak şekilde üslup özelliği açısından baktığımızda e, bunu gerçekçi bir şekilde e, yansıttığını söyleyebiliriz. Üçüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Anlatım bozukluğu ile ilgili bir soru var. Nedenini belirtmemiz istenmiş ve cümlenin düzeltilmiş halinde yazmamız istenmiş. Haklarınızı onlara çiğnetmeyin ama kavga da, burada dağımız ayrı arkadaşlar, kavga da etmeyin. Şimdi arkadaşlar burada e, haklarınızı onlara çiğnetmeyin ama kavga da etmeyin derken kiminle kavga da etmeyin? Onlarla kavga etmeyin. Onlarla da onlarla da kavga etmeyin. Daha doğrusu onlarla kavga da etmeyin diyebiliriz. Buradaki bir yazım yanlış. Nelere neden oldu değil mi? Onlarla kavga da etmeyin. Biz ne eklemiş olduk arkadaşlar? Onlarla ifadesini ekledik. Peki bu nedir? Edat tümleci. O zaman edat tümlecinin eksikliğinden kaynaklı anlatım bozukluğu olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Doğrusunu da onlarla kavga da etmeyin şeklinde belirttik, ekledik edat tümlecimizi. Ve o şekilde tamamladık. Doğrusunu yazdık. Şimdi bir başka sorudayız arkadaşlar. Tiyatro salonunda veya medya ortamında seyrettiğiniz herhangi bir tiyatro ile ilgili en az beş cümleden oluşan değerlendirme yazısı yazınız. Burada arkadaşlar tabii ki eğer tiyatroyu fiziki anlamda birebir olarak izleme imkanınız olmadıysa televizyondaki işte klasik o yayınlanan, seri halde yayınlanan dizi formatlı tiyatro şeylerini, ne derler, skeçlerini vesaire değerlendirmede bulunabilirsiniz. Burada tabii ki çok çok da içerik önemli değildir arkadaşlar. Aşırı önemli değil en azından. Tiyatroya dair bazı noktalara dokunmanız, eleştirel bazı ifadelerde bulunmanız, olumlu ve olumsuz eleştirel bazı ifadelerde bulunmanız sizin için yeterli olacaktır arkadaşlar. E, zaten e, işte burada ortalama olarak zaten ki beş cümle e, demişiz burada. beş cümle olması, altı cümle olması bizim için yeterlidir. Kısa cümleler özellikle kurmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü, çünkü cümleler uzadıkça hatalar beraberinde gelmekte. Mesela ne olabilir arkadaşlar? Yani ben sözel olarak vereceğim. Tabii yazmaya kalkarsam zamansal anlamda sizi daha çok yorar.
Ee, izlediğim oyunlardan birisini örnek olarak, etkilendiğim oyunlardan birisini örnek olarak vereyim. Ee, İstanbul'da e, şehir tiyatrolarında İstanbul Efendisi isimli oyunu izlemiştim. Başrolde e, Engin Alkan, e, Ayşe Erbulak e, ve Çağlar Çorumlu vardı. E, bu tiyatro oyununda özellikle kostümler çok dikkatimi çekti. Kostümler çok başarılıydı dönemi yansıtmak açısından. E, içerik açısından da yine baktığımızda e, batıl inanışlar odaklı ve görücü usulü evlenme odaklı bir oyundu. Dönem açısından ki Müsahipzade Celal'e ait olan bir eserdir. E, dönem açısından baktığımızda e, yine klasik bir konuyu ele alan bir müzikal olduğunu söyleyebiliriz. Müzikler etkiliydi, e, dönem açısı, döneme uygundu. E, yine e, aynı şekilde e, kostümlerle beraber makyaj da yine dönem açısından uygundu diye düşünüyorum. Oyunculuklar zaten harikaydı e, ve diyaloglar da akıcıydı e, diyebilirim. Bu şekilde sade, tabii herkesin anlayabileceği şekilde e, bir anlatım e, gerçekleşiyordu. Diyaloglar o şekilde akıp gidiyordu. E, bu şekilde tabii burada neden bahsedebiliriz? Tiyatro salonundan da bahsedilebilir, dekora yönelilebilir, e, müzikler vesaire birçok şeye dokunulabilir arkadaşlar burada. Ya da oyuncular tek tek ele alınabilir e, değerlendirme sırasında. E, bunu da söyleyebiliriz. Evet, bir başka sorudayız. Bu parçanın ana düşüncesini yazınız demişiz. Bakalım parçamıza. Aşağıda Nurullah Ataç'ın Mona Lisa'nın Gülüşü Niçin Bu Kadar Özel adlı yazısından bir parça verilmiştir. Bizde tenkit olmadığını söylerler. Doğrudur. Gerçekten sanat sevgisi yok ki tenkit olsun. Yermelerin, hele övmelerin çoğu sanatla ilişiği olmayan duygularla, düşüncelerle yazılıyor. Zevkine inandığımız birini görüyorsunuz, falanca için çok ağır hükümler veriyor. Onun eserinin bütün kusurlarını bir bir gösteriyor. Ağır söylüyor ama doğru söylüyor diyorsunuz. Üç gün sonra bir gazete bakıyorsunuz, o falancanın eseri bir övülmüş bir övülmüş. Altında da sizin zevk sahibi zatın imzası. Şaşırıyorsunuz. Anlatıyor. O falancanın eserini sevmezmiş ama aralarında arkadaşlık varmış. Hatırlarını saymalıymış. Belki bir iyilik de bekliyormuş. Bunu yalnız tenkitçi diye tanınmış yazarlarımız için söylemiyorum. Bütün şairlerimiz, yazarlarımız bu günahı işliyor. Şimdi burada neden bahsediyor arkadaşlar? Birincisi, yani temel kelimelerimiz, e, anahtar kelimelerimiz bizim için çok değerli. Ana düşünceyi bulurken e, parçadaki anahtar sözcükleri bulmamız gerekiyor öncelikle. Ne var? Tenkit var. Biz bugün için eleştiri diyebiliriz arkadaşlar. Eleştiri. Ve yakındığı durum nedir arkadaş, arkadaşlar? Duygusallık. Yani şunu diyor.
Gerçek bir eleştirinin içerisinde duygusallığa yer yoktur. Ana düşüncemiz budur diyebiliriz arkadaşlar. Ya da başka bir ifadeyle edebiyatında bizde tenkit olmadığını söylerler diye başlıyor ve doğrudur diyor ya. Türk edebiyatında eleştiri türünde ciddi eserler verilememesinin nedeni eleştirmenlerin duygusal tutum sergilemesidir denilebilir. Bu da yine merkezde yer aldığını söyleyebileceğimiz bir düşüncedir arkadaşlar. Birbirine yakın ifadeler zaten dikkat ederseniz her iki söylediğimde. Evet, şimdi e, burada üç tane eserimiz var arkadaşlar. Destursuz Bağa Girenler, Türk romanına eleştirel bir bakış ve Yüzyılın yüz Türk Romanı isimli eserler. Arkadaşlar burada e, bu eserlerimiz tabii ki eleştiri türünde eserler. Onu söyleyelim en baştan. Destursuz Bağa Girenler Orhan Şaik Gökyay. Türk romanına eleştirel bir bakış Berna Moran'a ait olan bir eser. Berna Moran. Yüzyılın yüz Türk Romanı isimli eserde yine eleştiri denildiğinde aklımıza gelen isimlerden birisi Fethi Naci'ye aittir arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Evet, şimdi de şimdiki sorumuzda da arkadaşlar noktalama işaretleriyle ilgili bir soru ve boşluklar bırakılmış yay ayraçlarla. Bu ayraçlarla gösterilen yerlere gelmesi gereken noktalama işaretlerini yazınız demişiz. Bakalım. Ali her sabah erkenden kalkar. Kahvesini yudumlarken günün planlarını yapardı. Bu Ali'den sonra virgülümüz olduğu için arkadaşlar ve bu sıralı bir cümle olduğu için içinde virgül bulunan sıralı cümleler noktalı virgülle ayrılır kuralı gereği noktalı virgül getireceğiz buraya. Devam edelim. Sabahın serin havasında bahçesindeki çiçeklere su verir. Şimdi burada havasındadan sonra virgül gelecek. Su verirden sonra da yine aynı kural gereği bir önceki ilk cümlede yer alan kural gereği noktalı virgül gelecek arkadaşlar. Devam edelim. Ancak son günlerde iş temposu artmış, bu rutinini aksatmıştı. Yine de kendime zaman ayırmalıyım diye düşünüyordu. Nokta gelecek arkadaşlar. Cümle tamamlandı çünkü. Devam edelim. Hafta sonu doğa yürüyüşüne gitmeyi planladı. Yine içinde virgül bulunan sıralı bir cümleyle karşı karşıyayız. Dolayısıyla yine noktalı virgül gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde noktalama işaretlerimizi tamamlayabiliriz. Arkadaşlar sorularımız bu kadar. Sizin için umarım e, güzel bir sunum hazırlamışımdır. Beğenmişsinizdir diye tahmin ediyorum. Sorularımız e, on bir edebiyata uygun, işlenilen konularla bağlantılı sorular. E, son konulara burada mülakat ve röportaja yer vermedim arkadaşlar. Özellikle eleştiri kısmında, tiyatro kısmında e, yoğunlaştırdım bu başlığı. Tabii ki anlatım bozukluklarına ve noktalama işaretlerine de e, yer verdim.
Yorumlarınızı bekliyorum. Özellikle tabii ki abone olmadıysanız henüz abone olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Beğen tuşuna basmanızı da yine aynı şekilde arkadaşlarınızla da videolarımı paylaşmanızı istiyorum. Özellikle şu WhatsApp gruplarına beni dahil ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bir başka videoda. Edebiyatla kalın, güzel kalın.